Çok geç olmadan kocanız için yapmanız gereken 4 şey. Ona hem toplum içinde hem de özelde saygı gösterin. Onu başkalarının yanında şaka yollu bile olsa küçümsemeyin. Gülüyor olabilir ama bu derinden yaralar. Ona ihtiyaç duyduğu hayranlığı verin. Alay etmeyi değil. O istemeden ona sevgi gösterin. İlk adımı atın. Yanından geçerken ona dokunun. Uzun bir günün ardından sarılın. Özgürce verilmesi gereken sevgiyi ona dilendirmeyin. Ona umut aşılayan sözler söyleyin. Onun baskısı değil, huzuru olun. Hayat onu yıprattığında kim olduğunu ona hatırlatın. Sözleriniz onu ya inşa eder ya da yıkar. Ona gerçekten dua edin. Sadece zor zamanlarda değil, her gün. Allah'tan onu doğru yola yönlendirmesini, kalbini yumuşatmasını, güçlendirmesini isteyin. Çünkü güçlü her erkeğin arkasında ona dua eden bir eş vardır. Onun kendi evinizde size yabancı gibi hissetmesini beklemeyin. Mesafenin sessizliğe dönüşmesini beklemeyin. Evlilik emek ister ve bu sizden başlar. Bu 4 şeyi çok geç olmadan yapmaya başlayın. Evet, bu onun kusursuz olduğu anlamına gelmez. Bu, evet dediğiniz bitkiyi sulamayı seçtiğiniz anlamına gelir.